Köprüye atladık. Köprüdeki adamları alabilirsek alacağız. Silah bulduk.
Şimdi hemen köprüye gitmeye odaklanıyoruz. Şu an köprü alanın içinde. O yüzden köprüde pusu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey deniyoruz. Gördünüz mü? İşte adamları öldür öldürmez. Eksi yemekten korkmayın. Adamın üstüne gidin. Adam geliyor.
Adamın üstüne giderseniz adam korkar ve kaçmaya başlar. Kaçmaya başlarken de siz onu öldürebilirsiniz. Aa, bot. Şu an yavaş sıktık bot olduğu için. Çok sıkmaya gerek yoktu. Mesela yeni başlayanlar hiç korkmasın. Zaten yeni başlayanların önüne en çok bot çıkıyor. Ama ileride baya bir adam çıkıyor. O yüzden korkmasınlar. Hemen üstüne rush yapsınlar.
Şu an köprüden adam gelebilir.